Öncelikle videoma hoş geldiniz. Birazdan çok fazla inanılmaz tiz sesler duyabilirsiniz. O yüzden kulaklıkla dinliyorsanız <laughs> çıkartmanızı veya sesi azaltmanızı öneririm. Yani bir tanesi çıkartmanızı ve sesi azaltmanızı öneririm. Sadece nasıl bir ortam olduğunu utanarak çekmeye çalıştım yine de. İyi seyirler. 15'i! Açmıyorlar ya. Açmıyorlar ki. Merhabalar. Teşekkürler. Sağ olun. <laughs> Çok teşekkürler. İyi akşamlar. Kızlar. Şapşikler şuraya gitmedik. Oraya gitmedik ki. Merhabalar. Açmıyorlar sol tarafı.
Açmıyorlar. 10.
Orası boş bir şey aşkım.
Bize de çikolata kalmadı.
15'i. Çal orayı da çal, burayı da çal.
15'i. Ben buraya yok. Anneyle babamla yok.
Alan geri. Alan şu kapıya gidebilir.
Orada benim eski arkadaşım. Elif.
Merhaba. Başka almaya ben de
Hadi.
bir dakika, ayrılmayın birbirinizden. Aldınız mı? Teşekkür ederim, sağ olun.
Benim de bir tane arkadaşım Elif var.
Aşkım biz şimdi buraya gidelim. Nörüyonunuz merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi az önce gördüğünüz görüntüler 15'i denen bir adetten kalma görüntüler. Yani dün geceden kalma, dün akşamdan kalma. Şöyle Bayburt'ta başka bir yerde var mı bilmiyorum. Kısacık bir bilgi vereyim. Bayburt'ta her Ramazan'ın 15. günü, bir de bayramın kaçıncı günü?
Bayramın birinci, ikinci günü şeker toplama diye bir adetimiz var. Bu Konya'da da varmış. İşte bazı yerlerde de varmış ama hani her yerde var mı bilmiyorum. 15'i de Ramazan'ın dediğim gibi 15. günü akşam işte iftardan sonra çocukların topladığı bir şey. Bir çocuk olduğum sayıldığı için ben de gittim. Ve ya eskiden işte fıstık da veriyorlardı. Ne bileyim böyle güzel güzel şeyler veriyorlardı. Şimdi hiç beklediğim gibi bir performans alamadım. Çok aşırı böyle zengin şey mi desem bilemedim de var. Yani parası pahada fazla olan şeyler var. Ama mesela böyle bayram şekeridir içi böyle soslu güzel şeylerdir onlardan yok. O yüzden bugünkü hasılat şöyle bir benim poşet oldu. Şöyle. 3 ya da 4 tane binaya girdik sadece. Öyle. Şimdi bunu normalde benim dökmem gerekiyor değil mi? Ayarlayayım hemen. Şu anda oldu sanıyorum. Şöyle döktüm. Genelde zaten hobi gibi şeyler veriyorlar. Çünkü sanırım bunlar hem toptan geliyor hem de bir şey oluyor. Yediklerimiz var. Onları es geçiyorum. <laughs> Hobi. Bak şöyle. Ya her şey dağıldı sizin yüzünüzden ya. Tamam şöyle işte hobi, çikolata gibi şeyler. Hugero diye bir şey var. Şöyle. Sonra işte normal. Aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Var. Ya şunlar mesela bu aralar çok popüler oldu. Bunu anlamadım ama bunlar güzel şeyler. İşte meyveli kek. O çikolatalı gofretlerin küçüğü falan filan var. Yine bir kek türü. Mesela şey ya her böyle 15'i de falan anlaşıyor gibi geliyor bana. Çünkü herkes sürekli aynı kategorideki şeyleri alıyor. Mesela herkes işte eti puf almış. Bir tane amca bana sağ olsun dedi ki kızım sen büyüksün dedi. Ekstran olsun <laughs> dedi. Bunları 2 tane verdi. Birini teyzeme verdim. Gibi. Yine bak o şekerde. Gösteremedim şu. Muhtemelen birileri Almanya'dan yeni gelmiş olabilir. Çünkü değişik çikolatalar da vardı. Ama bana o çikolatadan vermemişler. Ya no, bir tane şey vardı. Utandım bir de almaya biliyor musunuz? Çikolata çok pahalıydı. Şöyle bir çikolata böyle bitter gofretli gibi bir şey. Ondan vardı. Ama şey ben bir poşet tuttum sonra adam içeri girince bir daha şey yapamadım, çıktım hemen. Alpella var. İşte. Yine bir eti puf. Yine bir eti puf. Dankek. Hobiler falanlar filanlar. Choco Prens var. Mesela bu bizim küçükken herhalde en çok yediğimiz şey. Bu var. Bunu zaten teyzem almıştı. Ondan aldım. Yine şöyle çikolatalar.
Şöyle yine ya bunlar gerçekten bunlara bayılıyorum ya. Bir de Çokomel bu zaten bizim evde de var. Biz de aldık bundan. Anlaşmış gibi anladınız mı? Herkes işte aynı şeylerden dağıtıyor. Belki tabii farklı şeylere de gitseydik şey olabilirdi ama pilatese gitmemiz gerekiyordu. Geç kalamazdık. Neyse. Şimdi normalde insanlar bunu yaparken konuşuyorlar, sohbet ediyorlar, ürün gösteriyorlar. Ama ben ne yapacağımı bilemedim. 15'imi çek gibi bir şey yapamam. Hani bu ürünleri gösterdim ama ne yapmam gerektiği konusunda hala hiçbir fikrim yok. O yüzden dediğim gibi 15'i böyle bir adet. Bayburt'un çok sevdiğim bir adeti, hatta en sevdiğim adet olabilir. Ne kadar çok apartmana giderseniz o kadar çok çikolata topluyorsunuz. Eskiden fıstık veriyorlardı. Şimdi fıstığın F'si bile yok. Allah'tan bir fıstık almışız bir de. Neyse işte öyle. Çocuklar genelde gidiyorlar işte mani söyleyerek bağırıyorlar. <laughs> Tamam. Anneciğim 15'in manilerinden söyler misin bana? <laughs> Aralarında çok ayıp olanlar var çünkü kimsenin dili vermiyor şu an. <laughs> Tamam açın internetten bakın. Ya da az önce söylemiştim belki bağıra bağıra paylaşabilirsin. Neyse işte böyle şeyler oluyor. Genelde çocuklar işte bu maniyi söyledikten sonra hayırlı Ramazanlar deyip böyle poşeti açıyoruz. Ondan sonra işte herkes veriyor ya da işte siz oradan alıyorsunuz. Diyor ki bir tane daha al çocuğum, bir tane daha al diyor. Alıyorsun, bir tane daha al, bir tane daha. Bu sefer avuçluyorsunuz. Bu sefer de diyor ki ay çocuğum afiyet olsun hadi git yapıyor mesela. Bu sefer öyle bir şey olmadı ama onun dışında işte torpil patlatmalar, kız kaçıranlar çok fazla oluyor. Şöyle durayım. Öyle. Yani bu da böyle naçizane güzel bir adet. Örf, anneanne. Anneannelerimize sahip çıkalım. Böyle güzel. Yani en azından sahurdaki tatlı krizimi hafifletecek güzel minnoş şeyler vardı. Hadi adios. Kapatıyoruz. Kapatamıyoruz çünkü o çikolatadan bende de varmış. Ama anneme şey demiştim ben. Anneanneme gidecektik işte pilates'ten sonra. Anne şey bende çikolatalar var çayın yanına içeyim yiyeyim gibisinden. O da vermiş ama <laughs> ben orada unutmuşum bir gerizekalı olarak. Ama aslında o kadar çikolata var. O yüzden şimdi kardeşimin çikolatalarına yönelip oradan göstereceğim o çikolatayı. Şöyle sabitleyebilirim diye düşünüyordum. Böyle. O çikolata ne biliyor musunuz?
Şu. O kadar da büyük bir şey değilmiş ya. Atarken işte çok büyük görünüyordu. Şişko. Şişko. İşte bu çikolata arkadaşlar. Ya bir de bana şundan ki verme de ben bu keki çok seviyorum. Bir daha bir gidip BİM'den A101'den mi alayım? Yazık bana. Tamam şimdi kapatıyoruz. Hadi bay bay. Ya yeter çok konuştum ya.